Antalya Büyükşehir Belediyesi Sosyal Hizmetler Daire Başkanlığı, Yaygın Eğitim Şube Müdürlüğü'ne bağlı olaraktan Gazipaşa ATABEM olarak bir senedir öğrencilerimize hizmet vermekteyiz. Burası ortaokul sınıfına branş ve sanat dersleri vermektedir. Aynı zamanda bu dönem içerisinde üniversite hazırlık bölümü açaraktan öğrencilerimize destek vermekteyiz. Alanında uzman öğretmenlerimizle beraber matematik, geometri, tarih, coğrafya, kimya, biyoloji, fizik derslerinde derslerimiz mevcuttur. Sayısal ve sözel öğrenci gruplarımız şu anda derslere gelmektedir. Haftalık özellikle denemeleriyle bu eğitimi desteklemekteyiz. Amacımız öğrencilerimizi üniversite sınavına en iyi şekilde hazırlamaktır.
Dershaneler cidden pahalı. Burada ücretsiz ders görüyoruz zaten. Gayet de yeterli olduğunu düşünüyorum. Evde çalışmaya karşın daha çok bize fayda sağladığını düşünüyorum. Ayrı zamanda denemelerimiz de yapılıyor zaten. Dershane ortamı var. Hiç ücretli dershanenin hiçbir farkı olduğunu düşünmüyorum. Büyükşehir Belediyesi sayesinde ücretsiz ders görüyoruz burada.
Bu sene mezuna kaldık. Sınava hazırlanmak için buraya geliyoruz. Derslerimiz güzel. Hocalarımız derslerimizi iyi anlatıyor. Evde ders çalışmak zor oluyor. Buraya gelince biz daha iyi anlıyoruz hocalarımız sayesinde.
Büyükşehir Belediyesi'ne çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim başkanımıza.
BüyükşehirÇalışıyor, Antalya kazanıyor.